Aa, Ömer tüm malzemeleri arabanın bagajına dolduruyor. Aa, Ömer ne yapıyorsun? Aa, o araba benim, sizin araba değil. Sizin araba bu tarafta. Siyah olan sizin araba. Ya benim...
Olmaz.
Aa, bir şey olmaz diyor ya. Ya benim arabama sen niye malzemeleri dolduruyorsun? Git kendi arabana doldur. Aa, hala benim arabam malzemeleri doldurdu. Yeter yeter. Ona çekil, ben ona işe gideceğim. Arabamla işe gideceğim. Ona eşyalarımı koyacağım. Aa, Ömer ne yapıyorsun? Tüm malzemeleri koymuş. O tüm malzemeleri koyuyor. Yeter yeter, bırak bırak. Aa, ben arabama bineceğim, işe gideceğim. Ömer ne yapıyorsun? Aa, tüm malzemeleri doldurdu ya. Hepsini doldurdu. Aa, ne yapıyor ya? O bir de bagaja biniyor. Şuna bakar mısın? Kendi arabası gibi bir de bagajıma biniyor. Aa, hayır, in oradan. Araba benim benim. Ömer iner misin? Aa, şuna bak ya. Kendi arabasıymış gibi bir de benim arabama biniyor. Ya iner misin arabamdan? Ne yapıyorsun? Benim arabama biniyorsun şu anda. Farkında mısın? Sizin araba bu tarafta duruyor. Ya in oradan, in. O araba benim benim. Ömer, araba benim, iner misin? O Melisa ile Nisa gelecek, kızacak şimdi sana. O arabanın sahibi.
Olmaz.
Bir şey olmaz dedi, inanamıyorum ya. Nasıl da güveniyor kendine. Şuna bakar mısın? Ağzına bak şunun. O sinek kaçacak, ağzını kapat. Ya iner misin? Oh, ne yapıyorsun? Oh, bana malzeme attı. Oh, ayağıma vurdun. Ayağıma vurdu ya. Oh, malzemeleri atıyor şimdi. Biraz önce doldurdun, onlara atıyor. At at, çıkar bari. Çıkar da ben eşyalarımı doldurayım ona. O kıracak. O kaskı kırdı. Kaskı kırıyordu az daha, kırılmadı. Şapkayı attı, polis şapkası geldi. Melisa görmesin. O polis Melisa görmesin seni. Şimdi birazdan gelecek. Birazdan gelecek. Polis Nisa gelirse çok kızacak bize. Sana bir şey demez ama bana çok kızar. Niye arabama bindirdin der.
Ben bu iş uyumam.
O ben hiç inmeyeceğim diyor. O tuttu, yeleği attı. Polis Melisa'nın yeleği gitti. Ya Ömer in arabamdan. Kıracaksın, bana ver, güzelce indirelim onları, gel gel. Güzel. Oh! Ya pubg silahını kırmışsın bir de. Ne yapıyorsun? İner misin oradan? Bak çok kızacağım artık, sinirleniyorum. Aa, ne yaptın? Ayağıma vurdun. Ayağıma vurdun, in in. O polis Melisa geliyor. Polis Melisa geliyor. O ne yapıyor? Arabanın üstüne çıktı. Arabanın üstüne çıktı. Düşecek. Hadi in artık oradan Ömer. İn artık, gel, düşeceksin. Ver elimi tut. Elimi tut gel. O gelmem diyor. Gel elimi tut. Gel elimi tut, inelim hadi. O hayır dedi. Hayır diyor. Hayır.
Hayır.
Hayır diyor. Hayır diyor. Gel buraya, gel elimi tut. Oğlum Melisa gelecek. Arabanın sahibi gelecek. Oh! Pubg kaskım gitti. İn artık arabadan. Arabamı dağıtacak en sonunda. Şimdi arabamı kıracak. Bagajım kırıldı. Oh, polis yeleğini dağıttı. Ayağıma vurdun. Yeter gel. Bitti bitti. Tut elimi gidelim gel. Hadi in artık. O gelmiyor. Ne kadar yaramaz bir çocukmuş bu. Gel artık. Tutar mısın elimi? Kırdı tüm malzemeleri. Gel buraya. Tut elimi tut. Oh, o arabama vurdu. Arabamı vurdu. Ben gidiyorum şimdi, polisleri göndereceğim buraya. Eve gidiyorum, polis Melisa ile Nisa'yı göndereceğim, sana kızsınlar.
Ben bu iş.
Polis Melisa ile Nisa'yı gönderin de sana kızsınlar. Polis Melisa'ya haber verdim. Oh, ne yapıyor?
Hey, ne yapıyorsun? Bu arabada benim bagajda benim.